Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Rick and Morty'nin beşinci sezonunun ikinci bölümünü mercek altına alacağız. Bazı dizilerin benzer nitelikte olan birden fazla bölümü vardır. Rick and Morty de bu diziler arasında başı çekenlerden biri tabii ki. Bu dizinin pek çok beyin yakan, ayarlarınızla oynayan bölümü mevcut. İşte beşinci sezonun ikinci bölümü de tam olarak buna uygun. Başından itibaren aksiyonla başlayan bu bölümün odak noktası olarak ne söyleyebilirim tam bilmiyorum aslında. Hikayemizde orijinal Rick kendisinin ve ailesinin klonlarını oluşturuyor ve tüm bölüm bu klonların öldürülmesini ve bunun ardından başka bir Rick'e giden sinyal sonrası Rick'in "Kill the Decoy Family" demesiyle devam ediyor.
Someone just killed the decoy family.
Yani yem ailenin öldüğünü söylüyor esasında yem olan bir Rick. İzleyici olarak bu manyaklık içerisinde bir yandan orijinal aileyi aradığımız bu bölümün hem yorucu hem de dizinin genel yapısına uygun olduğunu düşünüyorum. Ama illaki bu karmaşayı sevemeyenler olacaktır ki gerçekten de bu bölümü yazarken geçen konuşma şu tarz bir şeydir herhalde. Ne yapalım? Çok bir şey anlayamasınlar. Sınırları zorlayalım. Beyin yakalım. İşin şakası bir yana gerçekten fazlasıyla zorladıkları doğrudur. Bununla birlikte bu aksiyon dolu bölüm içerisinde aralara sıkıştırdıkları espriler de alışılagelmiş ofansif mizah anlayışı da her zamanki gibi oldukça komikti. Genel itibariyle baktığımızda manyak bir bölümü geride bıraktığımızı söyleyebilirim. Yeni bölümleri merakla beklemekteyiz. Düzenli video içeriği gelen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
Oh, shit. Looks like someone killed the decoy family.
Decoy family?
Decoy what now?